Benim adım İman. Filistin topraklarında yaşıyorum. Sizlere Kudüs'e ve Kudüs'ün tüm renklerini göstermek istiyorum. Asırlardır olduğu gibi bu topraklarda zeytin ağaçları yetişir. Bizlere zeytin ve yağ ikram eden bu ağaçların rengi yeşildir. Farklı desen, şekil ve tonlarda özenle süslenmiş çinileri. Canım Kubbetüs Sahra'yı kucaklar, mavinin tüm renkleri. Kokusu uzaklara yayılan baharatları, şekerleri ve kağık ekmeğiyle çarşı pazar tüm tezgahlar turuncu renklere bezenir alabildiğince. Ağırlıktan dalları sarkan hurma ağaçları pek bereketlidir. Yumuşak, tatlı ve leziz Kudüs hurmasının rengi kızıl kahvedir. Balık ağı ve zeytin yaprağı desenli bir örtü dolarız boynumuza. Kefiye deriz. Siyah ve beyaz renklerde taktığımız bu örtünün adına. Aman dikkat! Hasat zamanı iyi düşünmeli. Yavaşça hareket etmeli. Pembe renkli sabır meyvesi veren kaktüs iğnelemesin kimseyi. İslam'ın kutsal mekanlarından pek sevgili Mescid-i Aksa El Kıble'nin bej renkli duvarları hala dimdik ayakta. Genç yaşlı Filistin halkı ibadet edip piknik yapmak için buluşur, bir araya gelir. Güzelliğine ve parıltısına hayran kaldığımız Kubbetüs Sahra'nın kubbesi altın renklidir. Yemek nesiller boyu mirasımızdır. Tarifler önemli. Mesela sıcak künefe içindeki peynir açık sarı renkli. Akşam yemeklerinde soframıza daima tanıdık yüzler olur. Tabaklar büyükannemin gümüş renkli eski sinisine konur. Büyükannem benim için elleriyle iğne oyalı özel bir kaftan işliyor. Kırmızı renkli kaftanım için her bir ilmekte özen ve dikkat gösteriyor. Bir gün eski evlerine dönme ümidiyle sakladıkları gri anahtarlarıdır büyüklerin özlemle boyunlarına astıkları. Gezimiz bitmek üzere. Güneş mora çalmakta. Yarın ise umut dolu yepyeni bir gün olmakta. Kudüs'ün renklerini hatırlayalım daima. Haydi öyleyse hepiniz emanet olun Allah'a.